Kış aylarında bağışıklığımız güçlü olsun, hasta olmayalım diye kullandığımız vitaminler bilinçsiz tüketildiği takdirde tehlike saçıyor. Uzmanlar hekime danışmadan alınan vitaminler için uyarıyor.
Siz siz olun, hekime danışmadan takviye kullanmayın.
Kış ayları, soğuk havalar, gribal enfeksiyonlar derken vitaminlere talep arttı. Hasta olan soluğu eczanelerde aldı. Hızlıca ayağa kalkabilmek için vitaminlere sarıldı. Ancak kulaktan dolma bilgilerle hekime danışmadan vitamin kullanmak ne kadar doğru? İmdadımıza yetiştiğini düşündüğümüz vitaminleri kullanırken nelere dikkat etmeliyiz?
Hangi vitaminden ne kadar eksiğimiz olduğunu saptayabilmek adına mutlaka bir hekimle danışmalı, gerekli kan tetkikleri ve tahliller yapılmalı ve bunun sonucunda uygun vitaminler önerilen dozlarda kullanılmalıdır.
Peki vitamin kullanmadan önce hekime danışmak neden önemli? Masum gözüken vitaminler vücutta birikme yaptığı takdirde pek çok sağlık sorununa neden oluyor. Özellikle kış aylarında sıklıkla tercih edilen D vitamininin fazlası böbrek taşı, doku ve eklem kireçlenmesi, yüksek tansiyon gibi sorunlara neden oluyor.
Fakat birçok insan eczaneden bilinçsizce veya internetten hiç kimseye sormadan çeşitli takviyeleri alabiliyor. Çok vitamin ve mineralin yanlış kullanımı karaciğerde hepatotoksik özellik gösterirken bununla beraber çeşitli mide problemlerine, çeşitli hastalıklara yatkınlıklara da neden olabilir.
Uzmanlar yeterli ve dengeli beslenildiğinde herhangi bir vitamin takviyesine ihtiyaç duyulmayacağını belirtiyor. Ancak hastalık dönemleri istisna. Bu durumda da hekim kontrolü şart.
Günlük meyve sebze tüketiminin 5-6 porsiyon olduğu, et, balık, tavuk tüketiminin her gün en az 1-1,5 porsiyon kadar olduğu ve genel olarak sebze, tahıl ve bakliyat gruplarının dengede tüketildiği bir beslenme metoduyla aslında birçok vitamin ve mineral eksikliğine karşı korunduğumuzu biliyoruz.